Bu da bu sabah yaptığım maç yoldaşlar. Çok rezalet geçiyordu maçlar. Dedim ki senin gibi oyunun anasını avradını selamlayayım deyip Batchat 155 58 Fransız 10 tier artisini, şarjörlü artisini alıp manyak bir şekilde isabet etti mermiler yani. Ben de bilmiyorum. Ben de o kadar iyi bir artı oyuncusu olmadığım için. Çok güzeldi ama çok keyif aldım. Tüm dalları öyle. Evet. Skoda T17 mi ne? Ondan sonrası tam otomatik. Skoda T17 yarı otomatik. Normal şarjörlü gibi. Tak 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 5 mermili. Evet yoldaşlar. Taret dönüşünü ve beygir gücünü arttıran yakıt var. Kayra dönüş mekanizması. Standart hızlı nişan alma ateş gücü gözünde. Havalandırma takamadığımız için o da. Yoksa ben havalandırma takmayı daha çok şey yapardım. Bir de 2 seviye deneysel turbo var. Daha başka tanklara lazım olduğu için bundan 3 seviyeyi sökmüştüm diye hatırlıyorum. Burada taretimi bu yana çeviriyorum. Çünkü tankımı böyle döndüreceğim. Buradan herhangi bir şekilde hat yarıldığı zaman şimdi göreceksiniz zaten. Evet. Şimdi tankımı çevireceğim. Çevirdim. Kaçışımı ayarladım ve nişan alıyorum. 1305'i gördüm. Evet. Haydi bismillah. Oh. Kara köpek seni. Hadi bakayım. Bir daha atıyorum oraya. Girdi. Girdiği yere bakıyoruz. Evet. Patlama yarıçapıyla öldürürüz diyorum artık yani her şeyini bitirmiştir. İşte tamir çantası bilmem ne ilk yardım cart curt her şeyini halletmiştir diye. Odağımızı bozmadan atışımızı yapıyoruz. Bir gözcüyü indirdik. Bizim de Tesak öldü. Maçın başında zaten Tesak dur bakayım. T100LT karşısında şansım yok falan bir şeyler yazmış. Ve öldü de zaten. Keşke biraz bir tık daha şey oynasaydı. Burada FV'ye bakıyoruz. Yüklemeyi bekliyoruz. Mermimiz yok. Evet.
Evet FV artık benimsin. Kara köpek seni deyip bunu da oyunun dışına tekmeliyoruz, atıyoruz. Evet. Şutladık gitti. M60'a bakıyoruz. Evet M60. Evet, buradaki saçma sapan put yüzünden vuramıyoruz orayı. Leopard'a bakıyoruz. Attık. Yani. Replay olduğu için çok saçma sapan hareketler oluyor lan nişangahta. 305 buna da vurduk. Yüklemeye geçtik yine. 3 mermimizi attık. Bu sırada sol tarafta 140 CS T100 de bayağı hani tehlike arz ediyor aslında. Şoka sokuyor abicim. Görmüyor musun üzerlerinde şok şey oluyor. DBB'ye girdi. Kaç vurdu bilmiyoruz tabii ki. Oraya bombalamaya tutuyorum. O kadar sinirliydim ki bu maçın başında. Ya aşırı derecede yani. IS-7 alıyorum. Saçma sapan atışlar, saçma sapan ölüşler. E100 alıyorum, saçma sapan atışlar, saçma sapan ölüşler. Yeter lan dedim. Kanepe alıyorum aynı şekil. Artı alıyorum. Belanız olacağım oğlum sizin dedim. VZ'ye yetişemedik tabii ki. Yüklemedeydik zaten. 60 TP'ye bakıyoruz. 60 TP'ye bizim GVE100 vurdu. Ve aleykümselam. Süleyman abi hoş geldin. Nasılsın? Nereden giriyorsun oyuna? Rıdvan yoldaş. Oyun nereye yüklüyse oraya bak. Oyun dosyasını nereye yüklediysen orada replay'ler var. Tarihine göre kaydedebilirsin yani alabilirsin oradan. Sonra ilk kere tıklayıp açarsın. Burada yüklü olmama rağmen kaçıyorum. Ne olur ne olmaz. Ölmek istemiyorum öyle kelepur.
Giderken atışım var mı diye de kontrol ediyorum ama yok. Buna da yok. G yani G tuşuna basınca böyle nişangah mermi yolundan gösteriyor. Öteki türlü tepeden gösteriyor. İkisinde de deniyorum, bakıyorum atış var mı yok mu. Ben göremiyorum atışı. Ta oraya giderse anca. T110 E4'ü gördük. Evet. Evet. Yarı odak. Attık. Vurdu. Elhamdülillah Süleyman abi. Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın abi? İki mermimiz var. Reload'a geçmeye gerek yok. Leopard'ı CS'yi belki vururum diye bakıyorum da bulunduğu pozisyon yani olmadı. Leopard'a bakacağız şimdi. Leopard'a bakıyoruz, bakıyoruz. Oraya da bir attım rastgele. Sen nasılsın Süleyman abi? Gelmedi herhalde daha sesim. Yayın o kadar geriden mi geliyor ya? Evet. Son şarjörümüzü de yüklemeye koyduk. Son kasnak. İyi abim, hayırlı sabahlar mı diyeyim? Şükür uyandırana mı diyeyim? Leopar. Evet, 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 evet Leopar. Seni boğazladığımı görüyorum. Evet. Salladık gitti. Üf. Evet. Bir daha atacağım. Yok ol lan kara köpek. Hah. WoT'un yıllık şeyini de ezeli düşmanınız Leopard 1 diye gösteriyordu. Birinci sırada. En çok beni imha eden tankmış. Abi direkt birine fokuslanıyorum. Hiç. Her şarjör bir adama. Her şarjör bir adama. Bundan sonra alayına mermi, alayına mermi. Oyun beni çıldırttığı anda artıya geçerim. Zerrede umursamam. Oyun bu boktan haline geldiği için VG'ye çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Benim en sevmediğim sınıfla oynattırdığı için çok teşekkür ederim VG'ye. Burada yüklemeyi bekliyoruz yoldaşlar. Artıya bakıyorum. Artı birazdan evet bir spotu daha yedi. Ölecek ve öldü sayılır. DBV'ye bakıyorum. Bismillah deyip yolluyoruz 155'liği.
İşte bu ya. 1489 görünen hasar ve 4 imhamız var yoldaşlar. Bayağı bir mermi attık. Şimdi de savaşın sonuçlarını hepiniz önünde, gözler önüne serelim. 2848 hasar, 4 imha. Bu sabahki maçtı bu. Mürettebat bu şekilde. Gördüğünüz gibi yoldaşlar. Donanımlarda böyle yönerge var, hızlı nişan falan filan. Hasarda 3. sıradayız. 16 atış, 8 tam isabet, bir tanesi delmiş. Bir tane delen acaba kime, DBV'ye mi girdi? Körlerden biri girdi herhalde. 1305'i çünkü belki de son kör atışımız delmiş olabilir mi acaba? Bilemiyorum. Yani muazzam bir artı bu. Oyun dosyasına giriyorsun, orada replay yazıyor zaten, caps lock açık. 24.000'de para bırakmış cebe. Para da kasıyorsun yani. Madem oyuna böyle uyuz uyuz yatıcı tanklar getiriyorlar. Shavrot da çıldırdığı zaman artı oynar baba. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Şimdi şu iki şeyi merak etmiştiniz yoldaşlar. Davamız bu şerefsizlere oyun oynatmamaktır. Bir de bahtsız Mroz 35'i Shavrot'tan seken mermi delermiş. İkisine de